merhaba arkadaşlar YouTube kanalımıza hoş geldiniz kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Ferit Kazım'ı kurtardı mı Ferit ile Nebra evlenecek mi Delinin çocuğu düşecek mi? Hepsi videomuzda iyi seyirler. Hayır Ferit Kayağız'ı kurtarmadı. Ferit'le Nevra evlenmeyecek. pelinin çocuğu düşecek ve yalıdan kovulacak. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.